Horma Kanyonu Kastamonu. Sahip olduğu doğal zenginlikleriyle Batı Karadeniz'in görülmesi gereken yerlerinden biridir. Kanyon içerisinden Ilıca Şelalesi'nden dökülen Zarı Çayı geçmektedir. Horma Kanyonu, trekking ve kanyon sporları ile doğa fotoğrafçılığı gibi aktivitelere uygun bir alandır. 3 kilometrelik ahşap bir platform sayesinde kanyonun tamamı yürünebilmektedir. Horma Kanyonu doğal bir akvaryum niteliği de olup dev taşlar ve bölgeye özel bitki çeşitleriyle dikkat çekmektedir.